Olumlu düşünceler zihninizi açık tutar, yaratıcı olmanızı sağlar ve sorunlarla başa çıkma becerilerinizi güçlendirir. Negatif düşünceler ise genellikle sizi sıkışmış hissettirir ve enerjinizi tüketir. Yapılan araştırmalar pozitif düşünmenin stres seviyesini azalttığını, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini ve genel anlamda daha mutlu bir yaşam sürdürebileceğinizi gösteriyor. Bilinçaltınızı pozitif bir zihne sahip olmak için doğru şekilde yönlendirmek, hedeflerinize ulaşmanızı kolaylaştıracaktır. Rahat bir pozisyonda oturun, gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın. Kalbinize odaklanın. En yüksek titreşim olan sevgi enerjisini incimsi bembeyaz bir ışık olarak kalbinizde hissedin. Bu incimsi ışık titreşerek büyüsün ve tüm dünyanızı, evreni, oluşumu kaplasın. Rahatlığı, huzuru, güveni ve ilahi yaşam enerjisini tüm hücrelerinizde şu anda hissedin. Zihninizde pozitif düşünce olumlama cümlelerini benden sonra tekrarlayabilirsiniz. Bu cümleleri kalbinizde inanarak zihninizde görselleştirmeniz hayatınızda kolaylıkla tezahür ettirmenizi sağlayacaktır. Her yeni gün yeni fırsatlar ve mucizeler getiriyor. Zihnim her zaman olumlu düşüncelere açıktır. İçimdeki güç bana her şeyin mümkün olduğunu hatırlatıyor. Kendime ve hayata olan inancım her geçen gün daha da güçleniyor. Evrenin bana sunduğu güzellikleri fark ediyorum. Her gün daha iyi bir versiyonuma doğru adım atıyorum. Sevgi ve ışık dolu düşüncelere sahibim. Zihnimi olumlu yönde eğitiyor ve geliştiriyorum. Düşüncelerimi kontrol edebiliyorum. Her şeyin en iyisi benim için mümkün ve bunu hak ediyorum. Olumlu düşünceler hayatımı kolaylıkla dönüştürüyor. İçimdeki huzur ve dinginlik yaşamımın her alanında. Geçmişi olduğu gibi kabul ediyorum. Geleceğe ise umutla bakıyorum.
Hayatta her zaman iyilikleri görmeyi ve onları çoğaltmayı seçiyorum. Zihnim olumlu ve yapıcı düşüncelerle dolu. Olumlu düşünceler hayatımda bana rehberlik ediyor. Her yeni gün bana daha fazla mutluluk ve başarı getiriyor. Zihnimdeki her düşünceyle hayatıma pozitif enerjiyi çekiyorum. Kendime ve dünyaya en iyi ve en güzel yönleriyle bakıyorum. Olumlu düşüncelerimle hayallerimi gerçeğe dönüştürüyorum. Her koşulda çözüm odaklı olmayı seçiyorum. Zihnimi istediğim zaman olumluya odaklayabiliyor ve sakinleştirebiliyorum. Olumlu düşüncelerim sayesinde karşıma çıkan fırsatları kolayca fark ediyorum. Zihnim hayatta en iyi deneyimleri çekmek için programlandı. Düşüncelerim ne kadar pozitifse hayatım da o kadar güzelleşiyor. Odağımı istediğim şekilde kontrol edebiliyorum. Hayatımdaki olumsuzlukları kolaylıkla dönüştürüyorum. Benim için olumlu düşünceler çok daha güçlü. Pozitif bir bakış açısına sahibim. Çevreme sevgi ve huzur yayıyorum. Zihinsel berraklık ve iç huzur benim doğal halim. Zihnimi olumlu şekilde yönlendirebileceğimi biliyorum. Düşüncelerimin efendisi benim. Olumlu düşüncelere odaklanmayı seçiyorum. Pozitif düşüncelerimle hayatımı istediğim gibi şekillendiriyorum. Bu güce sahibim. Bütün olumlamalar vücudumun her hücresinde, DNA'mda ve yaşam alanımın her yerinde. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu. Evet diyenlere ThetaHealing tekniğiyle yüklensin. Hayatınızdaki değişimi görmek için pozitif düşünceyi bir yaşam tarzı haline getirin. Ve kendinize şunu hatırlatın. Düşünceleriniz gerçekliğinizi yaratır. Bu yüzden pozitif düşünmek, yaşamınızda pozitif değişimler yaratmanın ilk adımıdır. Sevgi ve ışıkla kalın.